Senin için atıldık daim ile, bekliyor bizleri zafer bismillah.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkanı iki hafta evvel Gaziantep'e geldi, geniş bir ekiple üç gün kaldı. Fakat şunu çok merak ediyorum. Hiçbir şey yapmayan belediyelerini Türkiye örnek gösteren Kılıçdaroğlu, acaba Mehmet Tahmazoğlu ve diğer belediye başkanlarımızın yaptığı tesisleri gezme imkanı buldu mu? Bunu çok merak ediyorum. Gezdi mi? Veya merak etti mi? Yani bu Gaziantep'te, Şahinbey'de, Büyükşehir'de, Şehit Kamil'de böyle bir efsane çalışmalar var. Acaba bu belediye başkanlarımız ne yaptı diye sordu mu? Ben inanıyorum ki yalnızca Mehmet Tahmazoğlu'nun yaptığı eserleri bir inceleme imkanı olsaydı herhalde üç gün değil on üç günde bu Antep'te kalsa gezip bitiremez. Şimdi biz belediye başkanımızla övünüyoruz. Çalışma arkadaşlarına övünüyoruz. Çünkü belediye başkanlığı gerçekten çok önemli bir icra makamı. Ama hem başkanı te- te- tebrik ediyorum hem de takdir ediyorum. Çünkü söz uçar, yazı kalır. Bu eserler de yazı gibidir. Sizler gitseniz de on sene, yirmi sene, elli sene sonra buradan faydalanan insanlar bu eserleri yapan insanlardan Allah razı olsun dediği anda maksat hasıl olur. Ben onun için Sayın Belediye Başkanımızın yaptığı hizmetleri çok önemsiyorum, çok takdir ediyorum ve çalışmaların da devamını diliyorum. Ve bu tesisin de Fidanlık mahallemize hayırlı olmasını diliyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Şahinbey Belediyesi'nin her açılışına katılmaktan imkanım olduğu zaman çok mutlu olmuşumdur. Bunu da ifade ederim. Heyecan duymuşumdur. Çünkü bitmeyen açılışlar, arkası gelmeyen yatırımlar ve gerçekten insan odaklı, insanımıza, mahallelerimize, e, e, mahalle sakinlerine dokunan ve onların her türlü ihtiyacına cevap veren açılışlar olduğunu görmekten de büyük bir memnuniyet duyuyorum. Bugün açılışını yapacağımız Fidanlık Sosyal Tesisi ve yanındaki parkın bu mahalleye çok değer katacağına, çok değerli hizmetler vereceğine yürekten inanıyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah arkası gelen olsun ki geliyor. Ayrıca tabii pandemi sürecinde Şahinbey Belediye'mizin yaptığı desteklerden bahsetmemek olmaz. Gerçekten yine Türkiye'ye örnek gösterilecek. Sayın Cumhurbaşkanımızın da yaptığı konuşmalarda Türkiye'ye örnek gösterdiği çok önemli yardımlar oldu. İlk günden itibaren esnafımıza yaptığı yardımlar, kira yardımları veya insanımıza dokunan, çocuklarımıza yapılan yardımlar ya da sosyal anlamda yardıma muhtaç aileler başta olmak üzere sosyal e, olarak yapmış olduğu tüm yardımlar Türkiye'de çok önemli bir yere geldi. Ben bu, bu anlamda Şahinbey Belediye'mizi yürekten kutluyor ve belediye başkanımıza sizlerden güçlü bir alkış rica ediyorum. Marifet iltifata tabi. Bugün açılışı yapılacak olan Fidanlık Sosyal Tesisi ve Park'ın şehrimize, bu mahallemize, insanlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
Biz e, Ankara'da e, milletimizin sorunlarını takip ederken belediyelerimiz de burada yerelde hemşerilerimiz için, e, bölgemizin, şehrimizin ihtiyaçları için her an çalışmaktalar. Biz bundan dolayı çok teşekkür ediyoruz. Şahinbey Belediye Başkanımız, e, değerli başkanımız Mehmet Tahmazoğlu bu anlamda her hafta şehrin her bir köşesinde hizmetleriyle konuşuyor. Onlar konuşuyor, AK Parti yapıyor. Biz AK Parti belediyeciliğinin en güzel örneğini burada Şahinbey'de görüyoruz. Allah kendisinden razı olsun. Bizler milletimiz destek verdikçe buradayız. Hem belediyelerimiz hem hükümetimiz olarak elimizden geleni yapıyoruz. Yapmaya da devam edeceğiz. Saymakla bitmeyen yatırımları var. Hem hükümetimizin hem de belediyelerimizin saymakla bitmeyecek çalışmaları var. Bunların devamı için bizler çalışmaya devam edeceğiz. Şehrimizin ihtiyaçlarını takip edeceğiz. Sizlerin de desteğiyle inşallah şehrimize katkı sunmaya devam edeceğiz. Şehrimizi büyütmeye, kalkındırmaya devam edeceğiz diyorum. Başkanımıza ve ekibine bu güzel hizmetler için sosyal tesisler, taziye evleri, parklar, kültür merkezleri saymakla bitmeyecek birçok hizmetinden dolayı teşekkür ediyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun, Allah daim etsin diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Cumhur İttifakı olarak da ülkemize çok güzel hizmetler yapmaya devam ediyoruz. Hükümetimiz kendi alanında yapmış olduğu çalışmalar ilaveten bizler de yerel yönetimler olarak, belediyeler olarak mahallelerimizin ihtiyaçlarını, günlük ihtiyaçlarını karşılamak için gece gündüz demeden çalışıyoruz. Biz göreve başladığımızda Şahinbey'de bir tane bile taziye evi yoktu. Şu anda taziye evi sayımız bayan erkek olmak üzere iki yüz, ben de takip etmekte zorlanıyorum. Şöyle bir listeme bakayım.
iki yüz doksan ikiye ulaşmış durumda. Çünkü her gün yeni ilaveler yapıyoruz. Yeni devam eden tesislerimiz var. Amacımız vatandaşımızın her türlü ihtiyacını karşılamak. Burada e, Fidanlık Mahallesi olarak e, alt doğu tarafta bir kentsel dönüşüm çalışması talebi var. Bununla alakalı Büyükşehir Belediye'miz beş binlik plan yaptı. Binlik plan da kendileri hazırlıyor. Henüz bize göndermedi. Az önce aldığım bilgiye göre bir ay içerisinde yapacaklar. Ondan sonra burada e, nasıl bir dönüşüm gerçekleşecek? Aslında müteahhitler bu alana girme imkanı var. Mesela birkaç arsayı birleştirip bir blok yapmak suretiyle arsa sahiplerine konut verebilirler. Diğer taraftan sosyal konut projelerinde de inşallah e, şu anda düşüncemiz bir on bin konut yapmak Şahinbey Belediyesi olarak. Bu alanda da milletvekillerimiz sağ olsunlar ellerinden gelen gayreti gösteriyorlar. En son bu haftaki Cumhurbaşkanımızla yapmış oldukları görüşmede de bu konuyu ifade ettiklerini beyan ettiler. Ben kendilerini de desteklerinden dolayı bütün meselelerimizi takip noktasında Ankara'da bize her zaman yardımcı oluyorlar. Bakanımıza da, sayın milletvekillerimize de, Büyükşehir Belediye'mize, diğer belediyelerimize de çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Hepinizi saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Hizmetin neresinden başlayacağımı artık şey yapamıyoruz. Çünkü hizmetler o kadar çok ki Allah razı olsun sizlerden. Hoş geldin bebekten başlıyor. Karne hediyesinden başlıyor. Çoğu aile inan ki çocuğuna karne hediyesi alamıyor ama bu imkanı siz veriyorsunuz, size teşekkür ediyoruz. Bisikletlerden, tabletlerden, evlilik okulundan, asker çantasından, ne bileyim sayamadığımız birçok böyle güzel hizmetlerden sizin gibi insanların sayısını Cenab-ı Allah artırsın inşallah. Hizmet deyince Şahin Bey, Şahin Bey deyince Mehmet Tahmazoğlu geliyor. Çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Bu kadar güzel hizmetler yapıyorsunuz. Mahallemize çok güzel bir sosyal tesis hizmeti yaptınız. Güzel parkımızı yaptınız. Üç tane park yapıldı. Efendime söyleyeyim, çok güzel bir muhtarlık bürosu yaptınız. Size ayrıca tekrar teşekkür ediyorum başkanım. Saygılar sunuyorum. Herkese sonsuz sevgilerimi sunuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Dayı müsaade et dayı. Arkadaş kimse yok mu buraya? Abla girmiyorum. Abla girmiyorum. Şöyle gelir misin? Ya burası bizlere kaldı.
Yarım olanlar tamamlayacak. Hayırlı olsun.